nedendir bilinmez, çapar koca derler Ömer Ağa'ya. Bir çobandır o, öylesine bir çoban. Yayar sürülerini çekilir kuytulara, tesbihiyle kalır baş başa. Ömer Ağa'nın sözü dinlenir, sohbeti çekilir. Dahası cömerttir o. Mütevazı sofrasına çağırır, gelip geçeni, selam vereni. Ne ayranını paylaştıklarının sayısını bilir, ne lokmasını üleştiklerini. Yine bir gün ağırlar garip bellediği yolcuyu. Hoş tutar fukaranın gönülü. Adamcağız ayrılırken açar ellerini ve kadife yumuşaklığında bir sesle Ya Rabbi der, sen bu çobanın yozuna, sürüsüne yoz kat, obasını şehir eyle. Ömer ağa sadece amin der. Hani her duaya dediği gibi. Elini yüzüne sürer huşu ile. Ancak gözünü açtığında sır olmuştur konu. Şaşkın şaşkın döner obasına. Aksakallı kocamışlar, müjde derler. Hızır aleyhisselam olmalı o. Sanki elle tutulup, gözle görülür bereket. Malı arttıkça hayra harcar. Hayra harcadıkça malı artar. Öyle ki hesabını tutamaz olur davarlarının. Adamlar alır yanına. Gelenler gidenler olur. Ömer Ağa'nın çocuklarından yani çapan oğullarından kimi ticarete heveslenir, kimi zanaate ve bir şehir nüvelenir Bozok yaylalarında. Anladınız sanırım. Evet. Yozga. Yörede Oğuzların Bozok koluna mensup Türkmenlerin yerleştiğini ve Dulkadiroğulları döneminde Alaüt Devle ile oğlu Şahruh'un imar faaliyetlerinde bulunduğunu biliyoruz. Dilerseniz biz yine dönelim Çapanoğullarına. Bu boy Horasan illerinden gelmiş. Anadolu'nun İslamlaşmasında ve Müslümanların devletleşmesinde unutulmaz hizmetler yapmıştır. Çapanoğullarının tarihi vesikalara geçen ilk büyüğü Ahmet Paşa'dır ki Ömer Ağa'nın oğullarındandır o. Ahmet Paşa, Bozok sancağı mütesellimi olarak vazife yapar, imar ve iskan faaliyetlerini deruhte eder. Ardından kardeşi Mustafa Bey'e geçer Bozok'un idaresi. Mustafa Bey'in hizmeti unutulmaz. Şehir gelişip serpilir. İşte halk arasında Büyük Cami diye tanınan Çapanoğlu Camii ondan bir hatıradır hemşehrilerine. Süleyman Bey ise payitahtla dostça ilişkiler kurar. 1788'de Avusturya ve Rusya ile yapılan savaşlarda padişahını yalnız bırakmaz. Adamlarıyla yerini alır muharebede. İstanbul gösterir vefasını, bir başka ilgilenir Yozgat'ın meseleleriyle. İşte Başçavuş Camii o günlerden yadigardır bizlere. Tezyinatıyla dikkat çeken bu güzide eser sanat tarihçilerini pervane eder peşinde. Aynı yıllarda inşa edilen Nakipzade Camii, ...Çapanoğullarından Cevahir Ali Efendi'nin mirasıdır yeni nesillere. Kayyımzade Camii yine aynı hayırseverin. Biraz evvel adını zikrettiğimiz Ali Efendi'nin hayratıdır. Dikkat ederseniz dikkate değer her eserin altından Çapanoğlu çıkmaktadır bu havalide. Yani o meşhur deyişi hayırlı manada kullanabiliriz pekala. Yozgat erenlerinden Şeyhzade Ahmet Efendi, Çerkeş'te metfun, Pirisani lakaplı Mehmet Mustafa Efendi'ye intisap eder ve Şaban-ı Veli Hazretlerinden gelen feyzi yudumlar kana kana. Mübarek Abdülmecit Han'dan dahi ziyade hürmet görür. İlme ve edebe talipler çok şey öğrenirler ondan. Seyyid Osman Nuri Bağdadi Hazretleri, hayatı cephelerde geçen bir gazi. Dahası sanatkar ve gönül ehlidir. Evladı Resul'dür üstelik. Menkıbeleri anlatıla gelir günümüze. Bir Fatiha ona okuyoruz, bir Fatiha şehitliğe. Zira Güneydoğu'daki mücadelede en fazla şehit veren illerimizden biri Yozgat. Cephanelik bir Abdülhamit Han yadigarı şehre. Bakımsız olmasına rağmen hala dimdik, hala diptiri. Yozgat Lisesi olarak kullanılan bu bina Hamidiye Mektepleri zincirinden bir halkadır ki o da cennet mekanın hediyesidir Yozgatlılara. Yine şehrin simgesi haline gelen Saat Kulesi'nde Yüce Hakan'ın imzasını görüyoruz hayranlıkla. Asrımızın başlarında Şakir Usta tarafından yapılan kule altı katlıdır ve üstte şerefeye benzer bir terası vardır. Dört yüzüne de birer saat yerleştirilen kule şehrin her noktasından görülürmüş bir zamanlar tabii. Hızlı imarlaşma malum. Anadolu'muzun çok yerinde silip süngercekte tarihi dokunun üstüne. Yozgat nispeten şanslı bu konuda. Zira asırlar evvelinden tılsımlı esintiler sunan konaklar tükenmemiş henüz. İzleri solunuyor ecdadım. Çamlığın başında tüter bir tütün diye başlayan Yozgat sürmelisi gördüğünüz mekanları getiriyor dile. Bu mutena mesirede adına türküler yakılan beş çama hatırlıyoruz. Ardıç, karaçam ve meşeyle bezenen çamlığın suları soğuk mu soğuk, tatlı mı tatlı. Sanki bal damlamış buzun üstüne. Eh, Yozgatlıların hafta sonları buraya koştuklarını söylemeye bilmem lüzum var mı? Yozgat sokakları destiden geçilmiyor. Naylon bidonların hayatımıza yaman girdiği günümüzde bu desti bolluğu da neyin nesi diyecek olduk güldüler. Meğer su taşımak için değilmiş onlar. Kebap pişiyormuş içinde. Mevzu enteresan geldi. Bunu göstermeliydik sizlere. Sağ olsun İsmail Usta kırmadı bizi. Safa safa anlattı desti kebabını. İsterseniz malzemeleri sayarak başlayalım işe. 5 kişi için 2 kilo kuzu kuşbaşıyla 1 kilo domates, keyfe kalmış miktarlarda yeşil biber ve sarımsak ilavesiyle harmanlanır. Tuzu, baharatı unutulmaz tabii. Sonra bu karışım desteğe doldurulur. üstüne bir parça tereyağı konur ki kebaba lezzet ve raiha kazandırır. Söz konusu destinin ağzı hamurla kapatılır ve ateşin içine gömülür. Burada altını çizerek hatırlatayım, hamuru delmeli ve küçük de olsa çıkışı sağlayacak bir yol açmalısınız buhara. Yoksa dinamit gibi patlar, ortalığı tarumar eder desti. Maazallah gözünüzü yüzünüzü yaralayabilir. Yaklaşık üç çeyrek saat sonra hazırdır yemeğiniz. E, eh, kebaba kavuşmak için destiden vazgeçeceksiniz tabii. Elinizi acımadan kaldıracak ve tam böğrüne vuracaksınız çekici. Bir başka mahalli yemek arabaşı. Arabaşı un ve sudan mamul. Ancak ustalık önemli burada. Hamur hamur ama bizim bildiğimiz gibi değil. Soğuk suyla muhallebi kıvamına getirilen un sıcak suyla haşlanıp kaynatılıyor. Pelte kıvamında tepsiye alınıyor ve bırakılıyor beklemeye. Vakti geldi mi baklava dilimleri gibi doğranıyor ve özellikle Acılı hazırlanan tavuk ya da hindi çorbasına batırıla batırıla yeniyor. Arabaşı her mevsim yapılırsa da aslında bir kış yemeğidir Yozgatlılara göre. Yozgat, kendi çabalarıyla emeklemeye başlayan bir ilimiz. Nedendir bilinmez, hiçbir iktidar sıcak bakmamış bu vilayetimizde. Yozgatlılar potansiyel suçlu olarak değerlendirilmişler ne hikmetse. Cuk topraklarla dişe diş mücadelenin neticesi öyle ama öyle ucuz ki. Bakın biz bu yaşlı köylüyü görüntülerken yorulduk. O ne toza toprağı aldırıyordu ne de Temmuz güneşine çalışıyordu delikanlı gibi. Helal lokma için terlemenin mutluluğunu yaşıyordu belki. Kim bilir? Harman zahmeti, ekmeğin bedelini, nimetin kıymetini hatırlatıyor. Ekmesi ayrı emek, biçmesi ayrı. Döveni, değirmeni, dahası mayası, hamuru, fırını. Ondan mı bilinmez büyüklerimiz ziyade hürmet ederler ekmeğe zayi etmezler tek kırıntısını. bir başka programda buluşmak üzere kalın sağlıcakla.